It's running.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Mid Down haritasında.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yanımda Burak abi var. Turkish Fighter klanının sahibi.
Evet gençler bakın bizi izliyorsunuz. Bak izliyorsunuz o kadar videoyu, bak izlenmeleri görüyorum. Ama beğeni az. Bak siz beğeni atarsanız bu video izlenmesi daha çok artar.
Bak gördünüz mü?
Artı yorumlarınızı bekliyoruz yani. İyi ya da kötü. Ne olursa yazın. Hassas hassas da yazsanız kabulümüz yani.
Kendisi öz abimden bir farkı değil.
Oturdu ölmedi lan. Ah canım çok az ya. Anın içinde.
Sen bana bıçak mı atacaksın? Şapşik öyle.
Yakışıklıyım ben.
Artık videolarımda e, Burak abi de olacak zaman zaman. Müsait olduğu zamanlar. Maksat eğlence olsun.
Önünde. Hadi vur vur vur. Lan! <laughs>
Hayattaki şansım ya. Hayattaki şansım.
Keşke Şaban çıksaydım ya.
Görev başarılı.
Neyse. Evet bu.
Sen ne tarafa gidiyorsun ya? B'ye mi gidiyorsun sen?
Aynen abi.
Ben de geleyim. Ben az önce A'da tek kaldım ya.
Gel abi gel.
Şuradan bombamızı alalım mı?
Tam kafadan.
Bu videonun konuğu da <laughs> Burak abi.
Tam bombaya oturdu adam vurdun ya.
Instagram adresini açıklamaya koyacağım. Takip ederseniz beni mutlu etmiş olursunuz.
Takip edeni takip ederim. Yinelerim çok
<laughs> G T <laughs>
G S programımız çalışmaya başladı.
Kas koruması. Kafa avcısı.
Evet.
B tarafında abi galiba.
Vurmazsan kurtaracağım onu. Bu büyük ihtimalle şu an bizim basaya gitti.
Ya da ortada.
Bizim baseden de B'ye gitti.
Bomba kuruldu.
Aa nereden vurdu? Arkamda, arkamda, arkamda. Helal.
Neyse. A'nın içinde girme ya.
Görev başarılı.
Bu arada P S satışlarımız da başlamıştır. Bilginize gençler.
Videolarımız iki yüz elli görüntülenmeye geçmiş.
Tam kafadan.
Ee, yani kendimce bana bir mutluluk yani. Kanalın yeni olmasına rağmen.
Oy yalan attım.
Yani bu bile bana bir haz veriyor, oynama hissi veriyor. Ama e, yorum, yorum ve beğeni atarsanız daha tatmin olurum.
Görev başarılı.
Ne kadar yorum, ne kadar beğeni olursa izlenmemiz o kadar artar.
Aynen.
Destek olmak güzel bir şey.
Yani aile aile olmamız için
Tam kafadan.
Lan bıçak vuramadım lan.
Kafa avcısı.
aile olmamız için destek şart.
Aile her şey.
Yani amacımız YouTube'dan bir gelir elde etmek de değil.
Kafa avcısı.
Sadece kendi çapımızda video çekiyoruz, oyun oynuyoruz.
Eğlence platformu burası.
Görev başarılı.
Eğlence. Eğer kanalımız bin aboneye ulaşırsa Y T tagı da alacağız. Allah'ın izniyle.
Tam kafadan. İki kişi. Kırmızı takım kazandı.
dokuza bir. İyi bir skor. Bir de bir T G T'sini atalım.
Hemen seri bir şekilde T D'sini alalım.
Ve videomuzu sonlandıralım. G T olalım abi bu sefer de.
Bizim bilgisayarımız o kadar hızlı değil arkadaş.
<laughs>
iki bin bir model bilgisayarla oynayız yani.
Ee, videoma eşlik ettiğin için abi sana da ayrı tenden teşekkür ederim.
Seri başlıyor.
Ee, Burak abi oyunda tanıştım ben Burak abiyle. Onun klanındayım, klanındaydım önceden. Yani küçüğüne büyüğüne çok saygı duyan bir insan. Mütevazi bir insan. Ee, onun klanına da başvurular için e, açıklamaya koyarım e, T S adresini. Girer konuşursunuz.
yirmi yaş ve üstü artı tag süresi üç gündür.
Kendisi söylüyor.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Ben B'deyim ben.
Yani öncelik saygı arkadaşlar.
Aynen.
Benim klanım için de geçerli. Öncelik saygı.
Kafa avcısı.
A temiz.
Kafa avcısı.
Biri T K mı attı az önce? Bak.
Görev başarılı.
Galiba.
Bana kill, bak gene bana kill bırakmadı. De yani.
Karambit seri koş dönüyor ya. Bak lan B'ye koş B'ye.
Tam kafadan.
B'ye girdi Can.
Kafa avcısı. Üç kişi.
Oo, son anda, son anda son mermiye gitti.
Kaçarım.
Görev başarılı.
Bir de bir ben e, B'de durayım.
B'yi bırakacağım ya.
Biraz Burak abi rushlasın.
Dur. Ben de geliyorum ya.
E, ilerleyen zamanlarda yani kesin bir karar vermiyorum. Belki o da YouTube kanalı açabilir. Yeni bir bilgisayar alacak olursa. Zaten öyle bir durum olursa açıklamaya koyarım.
Bombaları ben attım ben attım.
Öyle bir durum olursa kanalı açıklamaya koyarım.
So oho.
Aa,
Hay B'ye dolanıyor biz ortalıkta ya.
Görev başarılı.
oyun dolmaya başladı.
Şuna bak.
sekize sıfır güzel bir skor.
Adam göremiyor. Yani.
Arkadaşım bir yolu açar mısın? Lütfen. İmam Efendi. Teşekkür ederim. Aa, bu sefer olmadı. Evet Burak abi, konuğumuz sensin. Oyunu sana bırakıyoruz.
Gelsinler. Burada. Bak lan. Tam da dediğim yerden geldi ha.
Ee,
Bak bu ne yapıyor? Zıpla zıpla ayak çıkarma beni. Hadi. Hadi bak.
Bomba kuruldu.
e, ilerleyen günlerde e, Burak abinin klanı ile V C de gelebilir. Bildirim butonunu açarsanız videodan haberdar olabilirsiniz.
Ben şu ayırma işini geliyorum ya. Adam vuramıyoruz. Aynen abi.
Görev başarısız.
Ya amacımız yenmek değil abi. Maksat beraber bir klan maçı atalım. Geçen klan maçı atmıştık ama Burak abi yoktu.
Yaptım mı?
Bu sefer hem videolu olacak hem de Burak abi de olacak.
Oha ya. B'ye girdiler.
Tam kafadan.
on beş canım kaldı.
Bomba kuruldu.
İçeride.
Solunda bak.
Orada bir yalan atsam çok güzel olurdu be.
Adam hepinizi alacak ya.
Aa, zıplamasaydım ya.
Kas koruması.
Dedim ama hepinizi alacak diye. <laughs> O zıplamalar var ya.
Görev başarısız.
Hiç iyi değil ya.
Tam kafadan.
Güzel bir kafa.
sekize sıfır gidiyor lan Can.
Abi basma sen. Sen basma. Geliyorum yanına.
Oho. İki taraflı sardılar lan Can.
Aa, ne var abi?
Bomba kuruldu.
İki taraflı, iki taraflı çift dual sıktılar ya.
Makro mu var?
Sağlı sollu. Ortalarında kaldı. Bir tavuk direkt olmalı.
Ee, Burak abi video olduğundan haberi yoktu. Aniden bir karar verdiğim için o da ısınamadan oyuna girdi.
Görev başarısız.
Ee, kötü oynasa da sonuçta eğlendiriyor mu bizi? Eğlendiriyor. Önemli olan iyi oynamak değil. Mesela abim bana oyun öğretti. Ee, şu an abimden iyi oynuyorum.
Oha ya.
Bomba kuruldu.
Evet, içeriden ses gelmesin diye kapıyı kapattım. Ses geldi mi abi içeriden?
A'ya çökeceğim.
Burak abi.
Yok yok.
Tamam abi.
Ben A'ya çökeceğim ya bu sefer.
Abi e, mikrofondan nefes sesim gelmiyor değil mi?
Yok.
Tamam. Abi e, A A A A A.
A'dayım ben.
Tamam abi. Ben ortadayım. Hanginiz düşerse oraya destek gideceğim. Tamam abi, sana geldim. Şu an kimse görünmüyor. Şu an aldığımız maçı veriyoruz. Çok saçma bir şey.
Aynen.
Takımın güçsüz olması işte.
Kask koruması.
Arkadaş nasıl kafa yemezsin ya?
Orta düş.
Tam kafadan.
Aa. Abi base'deler. D beşe dikkat et abi. Vital düşerse zaten oyun gitti.
Bomba kuruldu.
Helal.
Bıktım ama şu duallerden ya.
Kırmızı takım kazandı.
Vallahi billahi bıktım ya.
Sıkıntı yok abi. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Arkadaşlarınızla paylaşın kanalı. Abone olsunlar. Büyük bir aile olalım. Burak abi sana da videoma eşlik ettiğin için çok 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 teşekkürler ediyorum. İyi ki geldin.
<sighs> Ben teşekkür ederim lan. Beni bu videoda şereflendirdiğin için.
Bir sonraki, bir sonraki videoda telafi edersin oynayışı.
Aynen. Gerçi bundan ileri çektiğimiz videolar da izlenmez olmasa.
Yani dediğim gibi dediğim gibi arkadaşlar, hazırlıksız yakaladığım için onu ısınamadı.
Like'lar yapar.
Çünkü oyuna yeni girmiş. Daha bir e, yirmi dakika falan oluyor oyuna gireli. O yüzden
Aynen, ısınamadık daha.
dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
We make the strings
Louder.